Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz değerli dostlarımızla beraber on altı Nisan Salı, on yedi Nisan Çarşamba günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Ee, ne çabuk geçiyor baba günler ya, baksana Nisan'ı bitiriyoruz yani. Nisan'ın bitmesine on gün kalmış artık neredeyse. E, tabii ben biraz, e, erken çektiğim için videoları benim için daha fazla hızlı gidiyor aylar ya da günler. Ee, şimdi sevgili dostlar, geçtiğimiz hafta içi çok güzel bir performans sergilemiştik. Aynı şekilde bu hafta içi de aynı verimi yakalamak istiyoruz. Hafta sonunda ben siz değerli dostlarıma, e, her zamankinden daha az maç verdim. Mesela, e, işte City maçını falan vermiştim. City kazanır, e, ve dört buçuk altını son dakikalarda açıldı biliyorsunuz. Nottingham Forest maçını K G varıyla, e, şey maçına da, e, Stuttgart maçına maç sonucu bir ideal kupon olarak vermiştim. E, YouTube kuponu. O tuttu, onu değerlendiren dostlarımı tebrik ediyorum. Ama, e, pazar gününden siz değerli dostlarıma üç tane maç verdim. Liverpool kazanır ve bir buçuk gol üst dedim. Crystal Palace Liverpool'u yendi. Milan maçına K G var dedim. Milan'ın K G'si geldi. Werder Bremen'in ben deplasmanın bir tane golüne deneyeceğim dedim. Olmadı maalesef. E, Saint Gilloise maçına da iki buçuk gol üst dedim. E, iki bir bitti. O da geldi değerli dostlar. Değerlendiren dostlarımı tebrik ediyorum. Lakin şunun altını çizelim. Ben hiçbir videomda bu maç tutacak, banko falan filan demem. Demiyorum da zaten. elli beş oran tuttururken de demedik. Mesela geçtiğimiz hafta ne almıştık? Brest maçından elli beş oran almıştık. İşte çok güzel enteresan skorlarımız vardı. Onları almıştık. Yani değerlendiriyoruz bunları. Ama şimdi bir tane aptalın biri, yani bunu bir tane diye sınırlandırmak istemiyorum aslında. Bazı arkadaşlar var böyle, e, nasıl diyeyim, şizofreni problemleri olan, yazmış oraya. Ya işte senin verdiğin iki maçı aldım yattım. Dedim hangi maçı aldın? Özellikle sordum. Hangi maçı aldın diye sordum. Ee, demiş ki City maçı maç sonucu bir ve dört buçuk gol altını aldım. Yanına da demiş gidip, ee, Werder Bremen deplasman sıfır beş gol üstünü koydum demiş. İkisinden yattım, seni bir daha izlemiyorum, dolandırıcısın falan filan. Abicim madem öyle bir şey düşünüyorsun, madem böyle bir dünya var, o zaman hiç kimsenin videosunu izlemeyeceksin. Çünkü niye biliyor musun? Ben demiyorum ki, ya da ben kendi şahsıma söyleyeyim. Benim videomu izlemeyeceksin. Benim videomda maç kesinlikle tutar <clears throat> ya da yatar demiyorum. elli beş oranı tutturan Harun Karabulut'la, e, City dört buçuk altında kazanırı yatıran Harun Karabulut aynı kişi. Ama burada garanti yüzde yüz vermiyorum. Abicim o zaman mesela bugün pazar günü, şimdi ben pazar günü gece, ak-, geceden çekiyorum videoyu. Ee, Crystal Palace kazanır. Yanına Aston Villa kazanır. Hemen şöyle bak, ondan sonra İstanbul Hatay'ı yener. Sırayla gidiyorum. Fulham deplasmanda iki sıfır West Ham'ı yener. Bilbao Atletico şey, e, Bilbao Villarreal maçı doksan artı altıda, e, on kişi kalan Villarreal'in attığı golle bir bir berabere biter. Ondan sonra gidelim abi. Milan maçı üç üç biter. Napoli maçı iki iki biter kendi evinde. Tamam mı? Ee, ilerliyoruz abi. Bakalım.
Hollanda Ligi'ni ben pek sevmem ama, e, Ajax Twente'yi geriden gelerek yenmiş falan filan. Anladın mı? Güzel kardeşim benim. Hani şimdi şurada saydığım maçları görüyor musun? Bak direkt kafa maçlar ya. Bunlar böyle, bunlar böyle, bunlar böyle. Arsenal, Crystal Palace, Fulham. Hani Premier Lig'de üç maç var. Ee, üçü de ters bitiyor. Üçü de iki bitiyor ve üçü de favori olmayan takımlar. Ki zaten Liverpool, Arsenal yani hani de normal maç sonucu birini oynayamazsın bile oran yok çünkü. Bak oran yok. <chuckles> O da kalkmış bana diyor ki senin yüzünden maçım yattı. Oynamayacaksın babacığım o zaman. Benim verdiğim maçları izlemeyeceksin. Ona kalsa ben de o zaman şöyle mi diyeyim? yüz lira atsaydın Brest maçına alırdım baba Kene'yi. Al sana beş haftalık on haftalık oynama parası. Benim beş hafta on hafta yatma hakkım mı var deseydim. Biz burada elimizden geleni yapıyoruz. Pazartesi gününe niye video çekmedim? Ee, beğeniler çok düşük abi. Ben normalde beğenileri dert etmem. Ee, yani genelde öyle bir yapım yoktur. Ee, dert etmem. Ama beğeniler çok düşük. Yani o kadar emek veriyorum. Gecenin yarılarına video çekiyorum. Bunu niye çekiyorum mesela şu salı çarşamba videosunu? Normalde çekmem. Şükürler olsun WhatsApp grubunda da çok üyem var. Yani yeteri kadar üyem var. Ee, ama burada bekleyen dostlarım var özellikle. WhatsApp grubunda olduğu halde videomu bekleyen dostlarım var. Ondan ötürü ben video farklı bir şey abi. O yüzden onlar için çekiyorum ama pazartesi günü bonus olsun diye çekiyordum. Yeri geliyor cuma günlerini çekiyordum. Artık, e, beğeni gelmediği sürece video video çekmeyeceğim. <clears throat> Yanlış anlamayın. Bu da bir taraflarımın kalktığından dolayı değil. Emeğimin karşılığını alamadığımdan ötürü. Maç tutar yatar orası ayrı bir konu. E, hafta sonunu bu şekilde geçirdik. Pazartesi gününü bilmiyoruz nasıl geçireceğiz. Bunu WhatsApp grubunda değerlendireceğiz. Salı çarşamba umarım güzel geçer. Perşembe gününe vaktim olursa yine videoyu paylaşacağım. Yoksa yine hafta sonu videomuzu paylaşacağım. Biliyorsunuz artık liglerde durdurak yok. Evet, peki hafta sonu, e, WhatsApp grubumuza nasıl geçti? Hemen, e, bir oraya bir göz atalım. WhatsApp grubunu merak eden dostlarımız var. Şöyle söyleyeyim, e, hafta sonu WhatsApp grubumuzun nasıl geçtiğini. Arkadaşlar hafta sonu WhatsApp grubumuz, e, Cuma günü full, kayıpsız bir gün ka-, verdik. Yani full, kayıpsız. Hiçbir tane bile yatan maçımız yoktu Cuma günü. Onun altını çizeyim değerli dostlar. Yüzde yüzde kapattık. Perşembe gününü zaten olağanüstü bir şekilde kapatmıştık. E, Cuma günü bu şekilde geçti. Bak Perşembe günü o kadar maç yatmasına rağmen benim grubumda para kaybedilmedi. Onun da altını çizeyim. Cumartesi günü yine, e, aldık canlılarından falan ama beni tek tatmin eden bir performans değildi açıkçası. Onun da altını çizeyim. Ana kuponumuzda Stuttgart kazanır. Mainz maçı iki buçuk gol üstüydü. Ama beni pek tatmin eden bir gün olmadı. Onun da altını çizeyim değerli dostlar. Ee, gecesi yani cumartesiyi pazara bağlayan gece efsane bir geceydi. Dört tane canlı verdim. Bir tane kupon verdim yanlış hatırlamıyorsam. Tak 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 kuponundan beri hepsini de aldık M L S'ten. Amerika M L S deyince zaten farklı bir seviyedeyiz şükürler olsun. Ee, o şekilde aldık. N B A yoktu, M L S vardı.
Ondan sonra pa-, pazar günü canlıdan, e, efsane bir iş çıkarttık. Tertemiz tek tek dokunup dokunup aldık. Bak o kadar ters skorlara rağmen. E, bir tane Liverpool maçı benim çok canımı sıktı. Onun dışında Fenerbahçe maçının bir buçuk gol üstünü kovaladık. bir yetmiş orandan aldık. Pardon, bir altmış yedi orandan. Fenerbahçe maçı kazanırını aldık falan filan. Hepsini değerlendirdik. E, daha enteresan çok güzel tercihlerimiz de burada değerli. Tuzla'nın golünü aldık Göztepe karşısında. İşte hatırladığımı söylüyorum. Ee, <clears throat> Almanya Bundesliga ikiden Saint Pauli'nin iki golünü falan. E, böyle çok güzel tercihlerimizi aldık çıktık. E, pazar gününü güzel geçirdik. Misli grubumuzda pazar günü efsane geçti. Misli grubumuz var bir de biliyorsunuz değerli dostlar. Daha detaylı bilgi almak isterseniz yazabilirsiniz. Misli grubumuzda, e, bin iki yüz yedi Antalya Kadın Futbol Takımı'yla Fatih Vatanspor Kadın Futbol Takımı karşılaşıyordu. Saat on ikide başlıyordu bu karşılaşma. Ben gece verdim maçı. E, beş bin lira önerdik maç sonucu ikiye. Yani Fatih Vatanspor kazanıra beş bin lira önerdik. dokuz bin altı yüz yetmiş üç lira aldık. Net karımız dört bin altı yüz yetmiş üç lira. beş bin lira derken yüz bin liradan beş bin lira değil bu arada. on bin liradan beş bin lira önerdik. Yani kasamızdan yüzde ellisini önerdik. Senin yüz bin liran varsa sen gittin elli bin lira attın. Ya da yirmi bin lirası olan gitti on bin lira attı gibi düşünebilirsin. Böyle erkek işi bir, e, aldık çıktık. bir doksan beş mi bir doksan üç mü öyle bir şey bir oranı vardı. Onu da o şekilde aldık çıktık misli grubumuzdan değerli dostlar. Evet, bunları burada anlattım. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Oradan hem misli grubuyla alakalı ya da normal V I P grubumuzla alakalı bilgileri ben siz değerli dostlarıma aktarırım. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız değerli dostlar. Ola ki linki bulamadınız, yorumlara WhatsApp yazın, ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Ola ki onu da bulamadınız sevgili dostlar. Hemen altta yazı yazıyor bakın. V I P WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan iletişim hemen altta geçiyor. beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi. Bu benim şahsi WhatsApp numaramdır. Tuşladığınız zaman, WhatsApp'tan yazdığınız zaman bana ulaşabilirsiniz. Ben de siz değerli dostlarıma oradan gerekli bilgileri sunarım. Bunlarla alakalı onun da altını çizeyim. Değerli dostlar, durdurak yok. Misli grubumuza geçtiğimiz ayı çok güzel karla kapatmıştık. Aynı normal grubumuz gibi. Burada misli grubunda yüksek basıyoruz. Yani iki bin, üç bin, beş bin, on bin gibi düşünün. on bin lira kasa üzerinden söylüyorum. Ee, yüksek basıyoruz. Yani yüksek oynayanlar genelde böyle tek maç alıp çıkanlar için çok ideal bir grup. Onun da altını çizeyim. Detaylı bilgileri de dediğim gibi orada veriyorum. Evet, gelelim, e, skorumuza, skor sorumuza değerli dostlar. Şurayı şöyle yapıp Barcelona kendi evinde Paris Saint-Germain'i ağırlıyordu. Bu maçla ilgili görüşleriniz ya da, e, skor tahmininiz varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Salı gününün önemli maçlarından, hafta haftanın bence en önemli maçlarından bir tanesi City Real maçı gibi. E, bu maçla ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İlk maçımızı alalım bir sıraya. Dortmund kendi evinde Atletico Madrid'i ağırlıyordu. Dortmund geçtiğimiz hafta liginde de kazandı yine iki bir. on kişi kalmasına rağmen, e, güzel bir sonuç aldı. E, iyi de futbol oynadı. E, Sabitzer'in de çok güzel golü vardı. Onu da altını çizelim. E, Dortmund cephesi iyi futbol oynuyor, onu söylüyoruz. Kendi evinde olmasa da pek fazla.
Atletico Madrid cephesi sıkıntılı abi. Yani pek fazla istenilen, e, mücadeleyi veremiyor Atletico Madrid. Onun altını çizerim. Yani ben burada Dortmund Atletico Madrid deplasmanına giderken de aynı şeyleri söyledim. Hani, e, dedim ki Dortmund bunlara gol atar. Gol atarın oranı çok güzeldi. Onu aldık mesela. E, mesela Girona karşısında Atletico Madrid üç bir kazandı. Onda da söylüyorum yine. E, pek fazla göz boyanmasın. Ha, turu geçme ihtimali tabii ki de yüzde yetmiş beş Atletico Madrid'in. Çünkü çok zor abi. Atletico Madrid öndeyken iki bir önde geliyor buraya. Ee, yani Dortmund'un bu şekilde Dortmund gol yiyecek bu takımdan zaten. Hani minimum iki gol atması lazım Dortmund'un. Bakalım nasıl olacak. Ee, o da uzatmalara falan giderse diye. Biz burada ne alırız abi? Ee, karşılıklı gol var bir elli orandan. Pek fazla bir şey anlatmama gerek yok zaten. Hani kornerine falan filan ona yine kadrolara göre bakarız. Maç günü değerlendiririz yine WhatsApp grubumuzda. Çünkü baremler falan açılmamış. Ee, ben, ben beklentimi söyleyeyim. bir birlik bir skor var aklımda. bir bir skorun oranı altı. Bunu ben bir tane skor kuponu vereceğim videonun sonunda. Onu da herkesle paylaşacağım değerli dostlar. Değerlendirmek isteyenler alabilirler. E, Dortmund Atletico Madrid karşılaşmasına karşılıklı gol var diyorum bir elli oranından. Skor bahsimde altı orandan bir bir olacak. Barça kendi evinde Paris Saint-Germain'i ağırlıyordu. Ben Paris'in turu atlayacağını düşünüyorum. Mesela bak şöyle yapalım. Şimdi bir geride geldi ya. Ee, hemen geriden geldiği için şöyle yapalım. Ha, oranı çok yüksek olur. Bunun oranına hiç dikkat etmemiştim. Hangi takım tur atlar? üç yetmiş üç oranı var arkadaşlar. üç yetmiş üç Paris Saint-Germain tur atların oranı var. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Sistem kuponumu yaparsın, teklimi alırsın falan filan. Bu maçın maç önüne girilmemesini tavsiye ediyorum ben. Yani maç önü alıp da bunun K G varını alayım bir yirmi dokuz orandan karşı gol varını kuponuna koyarsan ayıp. Olmaz. Ya da ne bileyim işte, e, diyorsun ki iki buçuk gol üstüne alayım bir otuz üç. Oran yükselmediği sürece almam abi. O yüzden ben burada korneri öneriyorum. Değerlendirmek isteyenler kornerini alabilirler. Bu maçta uzun vadeli korner bahsi bence, yani uzun vadeli de değil doksan dakika içerisinde kornerini değerlendirmek isteyenler alabilirler. Ee, bol bol korner çıkma ihtimalini göz önünde bulundurun. Böyle onlar on birlerde yani dokuz on bir kornerde işin jabası olarak deneyebilirsin ama bizim ideal tercihimiz korner olsun. Onun altını çizeyim değerli dostlar. E diyeceksin ki ben şimdi korner almak istemiyorum. Çünkü korner çoğu oynamayan dostlarımız da var. Dortmund maçını K G var verdin de ben bunu hangi maçta birleştireceğim salı günü diyeceksin abi. Ee, istersen Southampton maçı var. Ona da değinebilirsin. Southampton maçını normalde kupon alarak burada söylemeyeyim ama ben Southampton'ın yani kazanır ve bir buçuk gol üstüne falan oran verirse öyle alabilirsin. Ama şöyle söyleyeyim. Famalicão Sporting Lisbon karşılaşması vardı. Bu maçla ilgili görüşüm benim iki buçuk gol üstü. Lisbon işi sağlam tutmak zorunda. Şampiyon olmak istiyorsa. Arada puan farkı var ama haftalar da var da ne olur ne olmaz. Ee, bu Famalicao'nun da oynadığı oyunu biliyoruz. Burada Famalicao'dan da gol bekliyorum. Onun altına çizeyim. iki buçuk gol üstünün güzel bir oranı vardı. bir altmış beşlik değerini almak isterseniz. Çarşamba maçlarına geçiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli ve çok önemli. Çarşamba günü iki tane maçımız var. Hemen onları verip bitirelim. Münih Arsenal'ı ağırlıyordu. Şimdi çok kötü giden bir Münih var. D.
Yani sezon bitti artık. Leverkusen şampiyon oldu zaten, eyvallah. Leverkusen şampiyonluğunu coşkuyla kutladı. Ligi bitirdik abi artık o ba-, şudur budur zaten onlar bitmişti onların kafada da. Burada tek hedef. O da burası. Karşısındaki kim? Arsenal. Ha, nasıl bir Arsenal? Çok çok iyi bir Arsenal mı? Yani evet, çok çok iyi bir Arsenal bakıldığında. Hani çünkü, e, sezonun favori takımlarından bir tanesi. Ama, e, Bayern Münih farklı bir takım abi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsan Bayern Münih'le, hele de deplasmanına gidiyorsan, Almanya'ya gidiyorsan Allianz Arena'ya, daha farklı bir takım. Bir önceki maçta Bayern Münih'in kaybetmeyeceğine kadar konuştuk. Söyledik. Bayern Münih'in golünü de aldık. Çok da güzel oran vermişti. O gün aldık, değerlendirdik. Ee, City Real maçını K G'sini aldık, onu aldık, koyduk. Bitti. beş dakikada bitti. beş dakika, beş dakikada Beşiktaş oldu maç. Yani aldık, tertemiz çıktık. Ee, burada ne olur abi? Burada büyük ihtimalle yani City, şey Arsenal'ı biliyorsunuz. Aston Villa iki sıfır mağlup oldu. İlk yarısında Arsenal biraz bir şeyler gösterdiğini zannetse de olmadı. Aston Villa ikinci yarıda ele gitti yani Arsenal'ı. Çok da güzel top oynadı Unai Emery'nin takımı. Ee, Bayern Münih cephesinin ligini saymanıza gerek yok. Köln maçı ile ilgili bir şey konuşmaya gerek yok. Bayern tamamen bu maçtaydı. Benim beklentim yine aynı skor abi. iki iki. Beklentim aynı skor. Maçın uzatmalara taşınacağı. Uzatmalarda Bayern Münih'in bulacağı bir golle maçın sonuçlanacağını düşünüyorum. Burada ne alırım? Turu atlayacak olan takım, yani turu geçecek olan takım Bayern Münih. bir altmış beş oranı var. Şimdi ne verdim ben? Hani ideal tercihim bu benim. Turu Bayern atlar bir altmış beş. Ne verdim? iki iki skor verdim. iki iki skorun oranı kaç? on. Değerlendirmek istersen bunu da skor tahmini olarak alabilirsin bahsim olarak. City kendi evinde babaya ağırlıyordu Real Madrid'i. Ee, kurt kocayınca itin köpeğin maskarası olurmuş derler. Yani bu hani öyle kötü anlamda değil yani. Ne diyor burada adam? Diyor ki adam büyüdü ama diyor gençlerin diyor maskarası oldu diyor. Uf, çok güzel şut çekti diyor. Maçını izliyorum da aynı sırada. Ee, Real Madrid zor bir deplasmana gidiyor. Ee, City yani o Doku var ya Doku. Doku dokuyabilir arkadaşlar bu maçta, onu söyleyeyim yani. Yani Doku bu maçta dokuyabilir. Onun altını çizelim. Ee, Milan maçında da söylediğim gibi Milan maçında dünyada yani böyle genelde bir birler, iki sıfırlar falan alınmıştı. üç üçlere gitmişti. Bu maçta da ben yine, e, güzel bir şey bekliyorum. İlk yarı bir buçuk gol üstüne de gidebilir ama, e, biraz kontrolü elinde tutacağını düşünüyorum City'nin. E, çünkü avantajlı olan taraf City. Deplasmanda mağlup olmadan geldi buraya. iki bir yeneceğini düşünüyorum ben City'nin. Ama Real Madrid karşımıza alır mıyız? Ev sahibi bir buçuk gol üstü ya da maç sonucu bir, bir kırk beş verilir mi abi ya? Real Madrid'le oynuyorsun. Tamam iyisin eyvallah da olmaz. Onu geçelim.
Ben iki buçuk gol üstüne gittim bir elli orandan. Hani bu ideal tercihim. Alırsam bunu alırım. Gollere giderim. Ortaya atarım onu da. İki tane tarafa da bulaşmam. Hani City iyi falan, ev bir buçuk gol üstü ya da deplasman sıfır beş gol üstü K G var demem. Ortaya üç tane golü bu bombayı bırakır geçerim. Ha, yüksek tercih ne denerim burada? iki bir City'nin galibiyetini, yani skor bahsini aldığın zaman yedi nokta on oran yapar. Şimdi ben videonun kapağında bir tane beş yüz seksen beş oranlı kupon yazmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam oranını az, az üç aşağı beş yukarı söyleyeceğim onu. Ee, bir de ideal kupon yazmıştım. İdeal kuponumuzu söyleyeyim abi. Benim görüşüm. Ee, Tur Bayern atlar alır. bir altmış beş. City maçına da bir elli oran dediğimiz zaman, e, bir nokta altmış beş çarpı bir nokta elli çok değerli bir oran yurt içinde. iki kırk yedi. Değerlendirmek isterseniz bunu bu şekilde alabilirsiniz sevgili dostlar. Peki skor kuponumuz nedir? City Real Madrid maçı iki bir. City kazanır. E, yedi nokta on oran. Bayern maçı iki iki biter. on oran, direkt düz on oran. Dortmund maçına da bir bir diyorum. Paris maçına bulaşmıyorum. E, bunu da birleştirdiğimiz zaman üçünü sistem iki üç yaptığımız zaman, mislisini beş yaptığımız zaman kupon tutarımız yirmi T L olur. Yani yirmi lira ö-, ödüyorsun ama, e, alacağın para üç bin küsür lira falan olmuş olur yani. Düzünü oynarsan da düzünde de dört yüz elli falan oranı vardır bunun. Değerlendirmek istersen o şekilde alabilirsin. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli ve çok önemli. Sizler dostlarıma bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Perşembe bülteninde görüşmek üzere umarım inşallah diyelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.